Rastgele seçilmiş bin fizyoterapist ile ilgili bilgi toplayan bir araştırmacı, A B D'de çalışan fizyoterapistlerin medyan saatlik ücretlerinin yüzde doksan beşlik bir güven düzeyi ile yirmi iki virgül yetmiş altı ile elli dokuz virgül yirmi dört dolar arasında olduğunu buluyor. Aynı örneklem kullanıldığında aşağıdakilerden hangisi A B D'de çalışan fizyoterapistlerin medyan saatlik ücretlerini yüzde doksanlık bir güven düzeyi ile temsil eder demişler. İsterseniz öncelikle güven düzeyinin ne olduğunu hatırlayalım. Medyan sayısal bir değer olacak. Örneğin A B D'de çalışan fizyoterapistlerin medyan saatlik ücretleri yirmi beş ya da otuz dolar olabilir. Ücretin ne olduğunu rastgele bir seçim yaparak tahmin etmeye çalışıyorlar. Bize bir değer aralığı veriyorlar ve bu değer aralığının gerçek medyan saatlik ücreti kapsadığını söylüyorlar. Buradan yola çıkarak yüzde doksan beşlik güven düzeyi gerçek medyanın yüzde doksan beş olasılıkla bu aralıkta olacağı anlamına gelir. Şimdi güven düzeyi yüzde doksan olduğunda gerçek medyanın bu aralıkta olduğu konusunda daha az emin oluruz. Daha az emin olmak için de aralığın daha küçük olması gerekir. Başka bir deyişle bu aralığın alt kümesi olan bir aralığa ihtiyacımız var. Bir kere daha anlatayım. Aralığımız yirmi iki virgül yetmiş altı ve elli dokuz virgül yirmi dört. Bu yüzde doksan beşlik bir güven düzeyi. Bir sayı doğrusu çizeceğim. Bunların sayı doğrusu üzerindeki noktalar olduğunu düşünelim. Burası yirmi iki virgül yetmiş altı, burası da elli dokuz virgül yirmi dört olsun. Gerçek medyanın bu iki değer arasında olduğundan yüzde doksan beş eminiz. Evet, gerçek medyan yüzde doksan beş olasılıkla bu aralıkta yer alıyor. Yine de gerçek medyanın burada ya da burada, yani bu aralığın dışında olma olasılığı da yüzde beş. Güven düzeyinin düşmesi bu aralığın daralması anlamına gelir. Evet, mantıklı değil mi? Bir şeyden daha az emin olabilmemiz için elimizde daha sınırlı bir aralık olması gerekir. Aralık çok daha geniş olsaydı, örneğin buradan buraya uzanan bir aralık düşünün, çok daha emin olurduk, öyle değil mi? Evet, belki de yüzde doksan yedilik bir güven düzeyinden bahsediyor olurduk. Bu yüzden de yüzde doksanlık bir güven düzeyinde aralığın çok daha dar olması gerekir. Şimdi gelin seçeneklere bir göz atalım. Burada yaklaşık olarak on yedi dolardan altmış beş dolara uzanan bir aralık var. Ve az önce çizdiğim ve güven düzeyimizin çok daha yüksek olacağı bir aralığa benziyor. Evet, az önce de dediğim gibi bunun yüzde doksan yedi hatta yüzde doksan sekizlik bir güven aralığı olması gerekir. yüzde doksanlık değil. Bunu eliyorum.
Burada yirmi virgül kırk sekizden elli üç virgül otuz ikiye uzanan bir aralık vermişler. Bu aralık sorudaki aralıktan daha küçük bir değerde başlıyor ve bitiyor. Bununla ilgili çok kesin bir yargıya varmak mümkün değil. Demek istediğim bu biraz da dağılıma bağlı. Ancak bize dağılım hakkında da pek fazla bilgi vermemişler. Emin olamadım, dursun bakalım. Devam edelim. yirmi bir virgül elli altı ile elli altı virgül on iki. Bu da benzer bir aralık. Bize verilen aralıktaki değerlerden küçük olan değerlerde başlıyor ve bitiyor. Evet, bu aralıkta bir miktar ötelenmiş. Bundan da emin olamadım. Dağılım hakkında bilgi vermedikleri için bu iki seçenekte tam olarak nasıl bir sonuç elde edeceğimizi açıkçası çok da net bir şekilde söyleyemiyorum. Son seçenekte ise yirmi beş virgül altmış beş ile elli altı virgül otuz beş var. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olur isem bir bakalım. Ee, buna benzeyen bir aralıktan bahsediyor oluruz ve tam da istediğimiz gibi ilk aralıktan daha dar olan bir aralık elde etmiş oluruz. Bu aralıktaki güven düzeyimiz daha düşük olacaktır ve bu yüzden de bunun yüzde doksanlık bir güven düzeyini temsil edeceğini söyleyebiliriz. Bu seçenekler arasında mantıklı olan bize verilen aralığın bir alt kümesi olduğu için bu seçenek. Bu yüzden de bunu seçiyorum.